Selam güzel dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbimin rahmeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun. Enerjilerinizi yürekten hissediyorum. Selamet, mutluluk, huzur diliyorum. Kanalıma ve bana gösterdiğiniz ilgiden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin enerjisine odaklanarak niyet ediyorum. Su enerjisinde bütünleşelim inşallah. Gönül gözüm ile odaklanacağım. Allah'ın izniyle sizlerin niyeti niyetimdir. Genel olarak niyetleniyorum. Bütünün en yüksek hayrına olsun. Sizler de niyetinizi tutun. Bakıma başlayacağım. İnşallah sizlerin güzel enerjisiyle. Hepinizden Allah razı olsun. Güzel yorumlarınızdan dolayı, benim ve oğlumun halını hatırınızı sorduğunuzdan, dualarınızı eksik etmediğiniz için hepinizden Allah binlerce defa razı olsun. Hepinizi seviyorum. Benim de dualarım sizlerin üzerinde. İnşallah Rabbim kabul eyler. Niyetleniyorum. Şöyle bir odaklanayım. Sizlerin enerjisiyle bütünleşelim. Kimin niyeti ile ilgili ise olumluyu al kabul et, olumsuzu gönder evrene. Ya Allah, Bismillah, hasbinallahu ve nimel vekil, hasbinallahu ve nimel vekil, hasbinallahu ve nimel vekil, hasbinallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen benim güzel vekilimsin, bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği suyuma davet ediyorum. Sizlerin niyeti niyetimdir diyerek niyetleniyorum. İnşallah dediğim gibi hayrınıza olur. Ya Allah, Bismillah. Allah'a çok şükür bugün daha iyiyim. Biraz gene tıkanıklık var ama olsun, buna da şükürler olsun. Rabbime binlerce defa hamdü senalar olsun. Aklındaki kişinin hayatında şu anda neler oluyor, neler düşünüyor? Aklındaki kişi şu andan itibaren hayatında onu olumlu veya olumsuz, ona iyi gelmeyen herkesten ve her şeyden uzaklaşmak onun için ne olursa olsun bedelini ve ne olursa olsun artık diyor, barda, bardı, bardağın boş tarafından değil dolu tarafını görmek istiyor aklındaki kişi.
Yine bir karışık bir enerji. Her şeye daha farklı gözlerle bakıyor, daha pozitif düşünmeye gayret ediyor. Çünkü hayatına artık pozitif olan olanı istiyor, arınmak, hayatını bir düzene girmesini istiyor. Ben kimim, ne yapmayı, neyi seviyorum, benim için ne önemli, ne değerli, hayattaki amaçlarım ne, hedeflerim ne? Gerçekten bunlarla ilgili bir hesaplaşma içerisinde. Bu muhtemelen aklındaki kişideki kişi, aklındaki kişinin kalbindeki kişi biraz pasif. Çok içe dönük görünüyor. Kendisi sizden kendine çekmesinin sebebi bu olabilir. Bu onun şu anki ruhani hali. Biraz pasif, aslında pasif değil ama pasif olarak, yani kendine içe dönük şekilde göründüğü için pasiflik illa bir şeyleri becerip becerememek değil. Yani o düşünce içerisinde. Bu yüzden de kendini biraz sizden çekmiş olabilir. Bunun şu anki ruhani yeniden kendini tanımak, arınmak ve yeni enerjilerle kendini yenilemeye çalışmakla bir kendini geri çekmiş. Sizi de tanımaya çalıştığını da söyleyebilirim. Tabii ki de siz de kendinizi değiştirirseniz, yenilenir, yenilendiyseniz sizi de ta- tanımaya çalışıyor olabilir bu şey arasında. Dediğim gibi hep bardağın boş tarafını değil bir de dolu tarafını düşünmeye başlamış. Aslında mantığıyla hareket ediyor. Sizin değişmiş olmanız da onun hayatını etkilemiş. Sizde de bazı bir değişiklikler görmüş ve yeniden hayatını almaya çalışıyor. Bir ara kendini çekmiş, şimdi de yeniden başlıyor. Gördü ki sizi de e, sizde de bir değişiklik olmaya, ondan sonra hayatını etki altına alıyor. Kendini bir size karşı açmak istiyor. Kime güveneceğini, kim gerçekten dost, kim sadık, bunları görmeye başlamış artık. Geçmiş onun içinde kapanmış.
Yeni bir başlangıç başlayacak ilişkinizde öncesinde yaşadığı biri olmuş ve ayrılık yıllar yaşamış, ayrılamamış bir ara, ayrılamadığı burada kendini yenilemeye çalışıyor, ondan kopmaya çalışıyor. Tabii ki yine sizinle devam ediyor. Yenileme enerjisi artık geçmişi tamamen bırakıp bir birleşme isteği olacak. Hayatınızda büyük değişiklikler, yenilikler olacak. Kendini, o geçmişini de her şeyini de arkada bırakıyor. Artık önüne, geleceğine bakıyor. Bakması da şart yani. Gene sizin aranızda bir iletişim, güzel bir enerji yeniden olduğu için önüne bakıyor bundan sonra. İnşallah da böyle devam eder. Gene burada yanmış bir mum yanıyor, yansımış ve öyle içten samimi dua ediyorsun ki her ne ise hacetin o yerine gelecek. Sen çok ferahlığa çıkıyorsun, geçmişi silip atacaksın. Ayağına büyük kıs- kısmet gelecek. Çünkü balığınız çıkmış, parasal açıdan kısmet seninle ve sevdiklerinle faydalanacak bir işin var. Bu bir iki vadede ya kadar çözülüyor. Bu bir işin işle alakalı veya da bilemiyorum ama yine burada bir olumsuz ama çözülüyor. Bu iki vade, bir veya iki vadeye kadar çözülecek zorlukların mükafatını alacaksın. Tekrardan yine bir iki tane nasibin var olduğu görünüyor. Biri yol, diğeri işle ilgili bir kadının sana bu işle ilgili hedefine ulaşmanla yardım olacak. Bu kadınla ilgili bu vesile oluyor. Bu sözü geçen bir bayan, isminde, soy isminde de olabilir. D, R, E harfinde olan bir bayan, hava grubundan da olabilir. Çünkü beyaz tenlerde bir bayan, bu iş kapısında maddi manevi şanslar elde edeceksin. Sen resmen savaş başlatıyorsun rekabetlerine karşı. Bir de araba gibi hayalin mi var?
Çünkü beyaz bir araba yansımış. Bu olayla şeydikten sonra bu iş başlangıcı, o ne ise aklındaki iş onun da gerçek oluyor. İş kapısı maddi manevi her yönden açık, resmen sanki dediğim gibi kendini bir savaş haline sokuyorsun rekabetlerinle karşı. Bu arabayı da bu aydan sonra alacaksın çünkü bir beyaz bir araba yansımış. Yine kiminle alakalıysa aklındaki kişinin şu anki enerjisi bir kıskançlık enerjisi içerisinde yansıyor. Kıskançlık bir enerji başarına veya dik duruşuna ya da hayatına, bu aklındaki kişinin bir kopukluk yaşadıktan sonra hayatına ya da birini mi aldın ki, o da olabilir diyorum. Çünkü bu kıskançlık enerjisi ondan da olur. Bu son zamanlarda merakı ya da hayatına dediğim gibi birini mi aldın ki bu meraklanmış, senin çabana düşmüş. Bu son zamanlarda dediğim gibi merakı bayağı bir artmış sana karşı, artık kıskançlık krizinde. Elinde bir meşale yansımış, sana doğru yol almak istiyor. Yolunuzu aydın, aydınlatmak gibi bir şeyler yapmak istiyor. Hayırlısı kıskançlık sendromundan arınmış bir halde size doğru elinde meşalesiyle adım atıyor. Demek ki öyle bir şeyler yaşayacak ki krize girmiş kıskançlık enerjisi. Yine aklında bir kişi duygusu var, gözleri bağlı, basiretiyle sıkıntısı var, çok takıldığı noktalar var bu aklındaki kişinin. Aklındaki kişinin duygularına baktığımda yine bir gelgitler, hayatında yaşadığı sıkıntılardan seninle çok tartışmış, sert konuşma, konuşmalar yaşanmış ama seninle alakalı değil. Özellikle etrafında yaşadığı o kadar sıkıntı var ki engeller, problemlere, problemler dalgaların içinde sanki boğuluyor. Nefessiz kalmış. Bu aklındaki kişi.
Sıkıntılar yakasını bırakmamış, etrafında en az beş kişi yansımış, uğraştığı sizinle çok zıtlaşmış ve beklentilerinize cevap verememiş. Kalbinizi kırmış, sözleri sizi çok yıpratmış, öfkelendirmiş ama elinde değil ve istemsiz olarak yapıyor. Dediğim gibi hayatındaki sorunları istemsizce sana yansıtıyor. Sanki düşmanmış gibi davranışları var. Ama her taşın altından sanki bir o taşı kaldırıyor, akrep çıkar. O taşı kaldırıyor, o taşın altından bir akrep çıkıyor. Çünkü etrafını o kadar olumsuzluklar, o kadar kötü enerjiler, o kadar dediğim gibi insanlar etki altına almış ki bunu. Kendisiyle de bile yüzleşemiyor. Ama bunun bir bunun hayatını bloke eden bir bayan, anne, abla, eş, arkadaş veya bir de üç beş kişi gene yansıyor. Dediğim gibi anne olabilir, abla olabilir, eş de olabilir, arkadaş da olabilir. Sanki yılanın başı takıntılı, resmen bu diğerlerinden destek alıyor. Grubun başı ama aklındaki kişi birçok kişiyle net uğraşıyor. Size değer veriyor, aklındasınız, kalbindesiniz, rüyalarındasınız. Ama dediğim gibi sanki bir çete, bir grup oluşmuş. Çetenin başı sanki öyle bir baskılıyor ki size karşı. Size gelme, size karşı duygusunun ve gelmesini ve sizinle tam anlamıyla yaşayabilmemesi için çok baskılar, baskı kuruyorlar, büyük sıkıntılar veriyorlar. Resmen sanki korku enerjisinde, negatif enerjisi bu beş, yedi, sekiz vadelerdir size gelemiyor. Çok sindirilmiş. Acayip bir, dediğim gibi çok korku enerjisi var, korkular var. Aşırı sindiriliyor bu kişi, negatif enerjiler iradesini kontrol altına almış, eli kolu bağlı olsa da gerçeği görüyor, kurtulamıyor ama. Dediğim gibi eli kolu bağlı, kurtulamıyor. Çünkü bunlar bir kişi değil ki, üç beş kişi.
Hangi biriyle başa çıkacak? Bir taşı kaldırıyor, bir akrep oradan çıkıyor. Bir taşı kaldırıyor, bir akrep oradan çıkıyor. O şekilde kıskanç altına almışlar. Artık boğuluyor, nefes alamıyor. Aklınızdaki kişinin sebebi gelmemesinin sebebi bu şekilde. Ne diyeyim Allah'ıma, İnşallah Rabbim onlara bir hidayet verir. O kıskançlıklarından arınırlar, fesatlıklarından arınırlar da o aklındaki kişi de kendine şöyle bir gelir, nefes alır. İnşallah size adımını atar. Ama biraz zor kurtuluşu onların elinde görünüyor. Bugünlük de bu kadar. İnşallah beğenirsiniz, memnun kalırsınız. Hepinizi seviyorum. Derman ananızı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerini üzerim, üzerimden eksik etmeyin. Her zaman iyi ki sizleri tanımışım, iyi ki sizlerleyim. Gerçekten içten, yürekten söylüyorum. Sizleri seviyorum. Hayatınızdaki bütün olumsuzluklar kalksın, rızkınız, nasibiniz tez vakitte açılsın, sıkıntınız, sıkıntılarınız her ne ise Yüce Rabbim inşallah şifalanmayı nasip eylesin. Allah yıkılmış, yorulmuş, derdiyle yalnız, çaresiz kalmış gönüllere yardım etsin. Bir çıkış kapısı açmayı nasip eylesin inşallah. Evinde, barkında, çoluğunla, çocuğunla. İnşallah tez vakitte Rabbim ferahlık, huzur, mutluluk ihsan eylesin. Yüce Rabbime emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyorum.